Efendim Doğru Adam Erdem olarak bugün şu saate bak, 16-13 dakika geçiyor saatimiz. 16-13 dakika geçerken 7 Ağustos 2025 günlerden artık Perşembe gününü idrak ediyoruz. Günlerden Perşembe Doğru Adam Erdem olarak Balıkesir Ayvalık'ta deniz kenarında bir kafede otururken canlı yayın yaptım ama işte internetin nerede nasıl bir sana problem yaratacağı belli olmuyor. Burada da yayınımız gitti, tekrar tekrar ikinci kere başlattım. Onu söyleyeyim. Yani böyle bir anlamıyorum. Bu nasıl bir sıkıntıdır bilmiyorum. Gayet güzel yayın yapıyorsunuz. Yayın pat diye bir anda gidiveriyor. Böyle bir handikapı var bu işin. Yani güzel gidiyorsunuz. Yayında hiçbir problem yok. Konuşuyorsun, sohbet ediyorsun. Ondan sonra pat diye kesiliveriyor. Kesildikten sonra da uğraşıyorsun, uğraşıyorsun, geri getiremiyorsun. Bir daha yani ben normal zaten kapatacaktım. Dedim ki Ayvalık merkeze yürürken tekrar bir canlı yayın açacağım diye söylemiştim ama maalesef onu yapmadan yayın gitti. Uğraştım, uğraştım, geri getiremedim yayını. Tekrar sıfırdan açtım. Sadece bu videoyu bitireceğimin hani kapanış konuşmasını yapmak için az sonra tekrar canlı yayın açacağım. Ayvalık merkeze doğru giderken, merkezden geçerken ve merkez videosunu sizlere seyrettireceğim inşallah. Ama ben veda etmeden, ben bitti demeden bitmeyeceği için bitti maalesef. <laughs> Onun için tekrar açtım ki sizlere vedamı yapayım, kapanışımı yapayım. Sonra tekrar bir şey yapacağız. Tekrar buluşacağız. O zaman şöyle diyeyim. Efendim Doğru Adam Erdem olarak Balıkesir, Ayvalık'ta merkezden yaptığım bir çay bahçesi, bir kafenin denize sıfır merkezden yaptığım canlı yayını burada nihayete erdiriyorum. Az sonra buradan kalkıp Ayvalık merkez üzerinden araçlara giderken araçlarımıza doğru kalabalığız, birkaç kişi varız burada. Tekrar oradan bir merkezi gösteren videosu açacağım. Şöyle bir kez daha şöyle göstereyim.
Herhalde iyicene görmüşüzdür etrafı. Şimdi ben yayını kapatıyorum. Doğru Adam Erdem olarak biraz sonra buradan hareket ettik. Ayvalık merkez üzerinden geçip araçlara doğru giderken Ayvalık'ın merkezini gündüz gözüyle şöyle bir kısa da bir olsun görün diye bir canlı yayın daha açacağım. Kanalımızdan sakın ayrılmayın. Takipte kalın. Çünkü biraz sonra, yarım saat sonra, 40 dakika sonra bilemiyorum. O yürüyüşü yapacağımız zaman size bir canlı yayında Ayvalık merkezi göstereceğim. O zaman hepinize tekrardan teşekkürlerimi sunuyorum. Doğru Adam Erdem olarak Balıkesir Ayvalık merkezden biraz sonra buradan kalktıktan sonra hareket edip yürüyüşe geçince merkezin oradan geçerken Ayvalık'ın merkezini şöyle bir deniz kenarıyla birlikte size gösterebileceğim bir canlı yayın açacağım. Ne zaman? Biraz sonra. Şimdi kapatıyorum. Biraz sonra oraları göstermek için açacağım. Bizden ayrılmayın diyorum. Bir mesaj yazmışsınız ama Türkmen merhaba demiş. Kapatıyor musun Berkay demiş. Sormuş Berkay. Ömer YouTube'da merhaba demiş. Merhaba. Hasan merhaba. Evet, şimdi kapatıyorum maalesef. Demin kesildiği için kapanış yapamadığımdan dolayı tekrar açtım. Ama kapatıyorum ama biraz sonra yarım saat, bir saat, 40 dakika neyse işte az sonra buradan ayrılıp Ayvalık'ın merkezinden geçerek araçlara doğru giderken size Ayvalık'ın merkezini şöyle gündüz gözüyle göstereceğim. Bir de denize karşı birkaç işte manzara görüntüsü de alacak şekilde kısa bir canlı yayın daha açacağım. Onu da biraz sonra görüşmek üzere diyorum. Şimdilik mesaj atmayın, kapatıyorum. Tekrar görüşeceğiz. Hani az sonra şöyle buradan kalkıp yürürken açacağım tekrar bir canlı yayın. Görüşmek üzere o zaman. <laughs>